Yani cheesecake'in en önemli püf noktaları, birçok püf noktası var ama en önemlisi doğru malzeme seçimi. Ben yaklaşık yedi yıldır pastacılıkla ilgileniyorum. yedi yıldır kendi tecrübe etmiş olduğum bütün püf noktaları öğretmek amacıyla. Çünkü cheesecake artık günümüzün popüler bir tatlısı. Bir etkinlik planladık. Kontenjan sınırlıydı, evet sekiz kişilikti. Çünkü eğitmen olarak tüm katılımcıların sorularına cevap verebilmek için sınırlı sayıda tuttum. Boston Cafe ile burayı kullandık. Alanı kullanmamız açısından bize çok yardımcı oldular. Katılımımız ücretliydi. Bu kadar insanı bir arada toplamışken Filistin konusuna değinmek istedim ve bunun için bir bağış yaptık. Burada sekiz tane katılımcımız vardı. Hepsinin adına bir öğünlük yemek bağışlamış olduk Filistin'e. Bence bu geceyi en anlamlı kılan kısmı da buydu.
Güzel bir geceydi, anı biriktirdiğimiz keyifli bir geceydi. Ev sahipliği için Boston Cafe ailesine teşekkür ederiz.
Etkinlik çok güzeldi. Rümeysa'cığım çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir etkinlik oldu.